I am very happy to be here, and I am working. I am here for working hard to to do my best.
Öncelikle herkese merhaba. Ee, buraya gelme sebeplerimin başında tabii ki bu takımın büyük bir camia olduğunu biliyorum ve bu takımı yükselten taşlardan biri olmak için buraya geldim. Hedefim, e, takımın hedefi Süper Lig'e çıkmak. Dolayısıyla benim de hedefim Süper Lig'e yükselmek. Bunun için elimden gelen her şeyi fazlasıyla vereceğim. Ee, gol hedefimi sordunuz. Gol hedefim en az yirmi beş gol. Belki daha fazla da olabilir. Ama hedefim yirmi beş gol atmak. Ve Ve tabii ki tabii ki e, futbol bir takım oyunu. Futbol bir takım oyunu. Kimse bunu tek başına yapamaz. Bunu takım arkadaşlarımın yardımıyla, kulübümüzün yardımıyla ve en önemlisi taraftarlarımızın yardımıyla gerçekleştireceğiz. Ee, elimden gelen her şeyi yapmak için buraya geldim. Elimden gelenin fazlasını verebilmek için buraya geldim. Ümit ediyorum hep beraber taraftarımızın da desteğiyle Süper Lig'e yükseleceğiz.
Her bir Ahmet.
Her bir Ahmet.
Her bir şey Ahmet.
Yukarıya.